Ben orada düşündüm. Dedim ki ben bu köye niye geldim? Ben ne yapıyorum? Acaba imamlığı mı bıraksam? Konya merkeze gitmek için. Yani benim burada ne amacım var? Sonra düşünüyorum, okumalar yapıyoruz. Peygamberimiz Mus'ab bin Ümeyr'i Yesrib'e göndermişti. Allah bana da burayı nasip ettiyse vardır bir hikmeti. Sabredelim, şükredelim. Bir gün evde otururken akşam vakti yine yalnızlar oynuyoruz. Roman okuyoruz, kitap okuyoruz. Bir teyzemiz geldi. Kapıyı çaldı. Dedi ki hocam benim dedi İstanbul'da torunum var. Bilkent Üniversitesi'nde hocalık yapan yabancı uyruklu bir hanımefendi, Hristiyan bir hanımefendiyle resmi nikahları oldu. Dini nikah yapacaklar. Buraya da geldiler. Bizim evdeler. Akşam dualarını yapar mısın? Tamam dedim. Benim de arayıp bulamadığım şey. Ön lisans ilahiyat okuyorum o sırada. Dinler tarihinde okuyoruz. Hristiyanlık, Yahudilik, Müslümanlık arasında, İslam arasında kıyaslar yapıyoruz. Oraya gittim arkadaşlar. Yatsı namazından sonra. Hanımefendi var, beyefendi var. Dualarını yapmadan önce, kaçırır mıyım böyle bir fırsatı? Zaten insan bulmuşum. Çayları yudumlarken ben şimdi yavaştan yavaştan anlatmaya başladım. Ben Türkçe anlatıyorum. Beyefendi İngilizce çeviriyor, hanımefendiye söylüyor. Hanımefendi İngilizce cevap veriyor. Ben bana Türkçe söylüyor. Eşi, kocası. Böyle gece 2'ye kadar karşılıklı münazara. Kadın diyor ki işte İslam diyor kadınlara değer vermiyorsunuz, kadınlara şiddet var, şöyle böyle var. Ben hepsine cevap veriyorum tek tek ayetle, hadisle. Müslümanların bir takım insanların yaptığı hataları İslam'a mal etmemek lazım. Uzun uzadıya. En sonunda kadın dedi ki ya kafamda bazı şüpheler oldu dedi ya. Acaba İslam mı hak ki acaba? Dedim ben inanıyorum. La ikrah fid din. Dinde zorlama yoktur. Ben size anlattım. Siz bir düşünün dedim. Bu konuyu bir araştırın. İslam'ı iyi bir araştırın dedim. Çok eksik bilgiler var. Dualarını yaptık. Onları İstanbul'a uğurladık. Ertesi gün Bozkır'a gittim hemen. Ahırlı Bozkır arası 15 kilometre. İngilizce meal, İngilizce Peygamberimizin hayatı. Hemen onların adresine postaladım. Sonra arkadaşlar bunlar bir ay sonra geldiler. Ben ezan okuyorum, kadın ağlıyor. Kur'an okuyorum, ağlıyor. Allah kalbini İslam'a açmış. O küçük köy odasında bir kelime-i şehadetle Müslüman oldu. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resulü. Tarih kaç? Tarih o zamanlar 2006-2007. Yani şu medya böyle olsaydı o servis edilirdi yani haberleri. Ama ben dedim ki kendi kendime, işte sen Ahırlı Ali Çerçi köyünde bunun için vardın. Her şeye değerdi. Bütün bu yalnızlığa, bütün bu sıkıntılara değerdi. Bütün ömrümü bir kefeye koysanız o hanımefendinin kelime-i şehadet getirirken gözyaşları içerisinde İslam'a girmesini diğer kefeye koysanız onu hiçbir şeye değişmem. Bu kadar yeter.